Bu videomuzda sizlerle birlikte önümde duran Xiaomi'nin ütüsüne yakından bakıyoruz. Ürünün tam adı Derma Dem H S iki yüz olarak geçiyor. Zaten aşağıda da yazıyor şu an arkadaşlar. Bakmayın ütü gibi durmuyor ancak kendisi bir ütü arkadaşlar. Saç kurutma makinesine biraz daha benziyor değil mi? Bence de. Ama bu ütünün bir özelliği var. Dilerseniz dikey, dilerseniz de yatay olarak kullanabiliyorsunuz. Yani elbisenizi bir yere astınız, havadayken onu şu şekilde ütüleyebiliyorsunuz. Zaten birazdan örneklerle göstereceğiz arkadaşlar. Bu dikey yatay meselesi nereden geliyor arkadaşlar? Aslında bunlar birazcık daha seyahat ütüsü olarak geçiyor. Yani bir seyahate giderken yanınızda taşıyabileceğiniz, bunu valizinize atıp direkt ütü olarak acil durumlarda kullanabileceğiniz bir ürün. Tabii ki de kutusuyla birlikte komple bir şekilde yanınıza taşıması biraz zor. Ancak bunu tek başına düşündüğünüzde işler birazcık daha kolay oluyor. yüz seksen derecelik bir sıcaklık verdiğini söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda sıfır nokta doksan beş kilogram, yani bir kiloya çok yakın, oldukça rahat bir şekilde yanınızda taşıyabileceğiniz bir ürün. Bunun yanında da yüz on mililitrelik bir su tankı var. Onun içine suyunu ekliyorsunuz. Şundan bahsedeyim. Şu alt taraftaki yapısı aynı zamanda şuradaki yapısı seramik sırlı alüminyum alaşımlı olarak geçiyor arkadaşlar. Oldukça hızlı ısınmasına da katkıda bulunuyor. Bunu sadece o şekilde kullanmıyorsunuz. Evde kullanmak isterseniz ya da yine yanınızda taşırsanız şöyle standart ütü görünümünde de kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir özelliği de var. Bunu da hatırlatalım. Bunun yanında işte üzerinizdeki kıyafetleri vesaire zaten buharla birlikte, sıcakla birlikte yine üzerindeki bakterileri vesaire virüsleri öldürdüğünü söylüyor. Şimdi lafı çok fazla uzatmayalım. Yakından baktık, neler sunduğunu gördük arkadaşlar. Hızlıca kendisini bir fişe takacağım. Suyunu ekleyeceğim ve daha sonra yanımda getirdiğim kıyafetleri ütülemeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi şurada bir kapağımız var arkadaşlar. Önce şunu bir kilitleyelim. Kapağı açıyoruz. Diyor ki buraya saf su koy diyor. Biz normal temiz içme suyu koyacağız. Ama ütü suyu koymak herhalde ömrünü uzatıyordur diye düşünüyorum. Yanında şöyle bir ölçek geliyor arkadaşlar. Bu ölçekle birlikte içinde zaten hali hazırda biraz vardı. Sonra kapağı güzelce kapatıyoruz. Fişe takabilirim. Şöyle normal Avrupa priziyle geldi. Herhangi bir dönüştürücü vesaire yok. Açma kapama düğmesi bir tane var arkadaşlar. Sağa veya sola çeviriyoruz. Ortadayken de kapalı oluyor. Vertical ironing, yani dikey ütüleme ya da yatay ütüleme, ikisinden birini seçiyoruz. Şöyle veya bu tarafa getiriyoruz. Biz şimdi yatay değil dikey yapacağız. O yüzden bunu şöyle çevirerek kilidini açıyorum, çıkartıyorum. Normalde bunu bir askıya asacağız ama ben şimdi burada maalesef Çağdaş'ı askı olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çağdaş'cığım şöyle tutarsan daha iyi olur. Şöyle bakın, Cibi Cips marka.
Ballar nerede hocam?
Ballar yok hocam. Şu an elimde sallanıyor. Aha verdi. Coşkuyu verdi.
Anam.
Sakin. Başlıyorum ütüye. Hazır mıyız? Mavi ışık sabitledi bu arada kendini.
Yok artık. Va bayağı düzeltiyor lan.
Herhalde oğlum. Xiaomi bu, boru mu? iPhone yapsa beğenirdiniz.
Jest
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Jilet gibi oldu ha.
Evet evet hakikaten.
Ütücü tabiriyle.
Beklenenin üstünde.
Şimdi esas sıradaki arkadaşlar milli atletimiz.
Şimdi mesela şurası kırışık ya abi. Alet bayağı başarılıymış.
Değil mi? Hocam bir de gömlek.
Lan yeter lan. Peki malzemeleri gitti.
Hazır gelmişken Ofisin elektriğiyle her şeyimi ütülüyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık buruşturayım. Onu da yatay yapacağım.
Yatay.
Şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bak flat'e getiriyorsun. Şimdi kırmızı tak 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 atıyor. Eski ütücülerden kim kaldı? Şimdi gelin arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu çok küçük bir kısmını ütüleyeceğim. Şurada gördüğünüz gibi kırışıklık bol. Oh, bu düz ütü bile olur. Evdeki ana ütümü bile yaparım ben bunu. Gömlekte ütülemesi zor olan yerlerden birisi koldur arkadaşlar. Başladık ütü dersine. Şimdi şurası bayağı kırışık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir, hatta bunsuz yapayım ben ya. Vazgeçtim. Şöyle bir açalım. O üç saniyede cillop yaptı ha. Neyse, ütü faslını şu an kapatalım ve hadi karşı açıya geriye geçelim. Şimdi arkadaşlar ütülerimizi yaptık. Bedavaya çiçek gibi ütüledim hepsini burada rahat rahat. Herhangi bir sorunumuz yok. Oldukça hızlı bir şekilde ısınıyor. Gördüğünüz gibi oldukça da güzel bir şekilde ütüleyebiliyorsunuz. Tabii ki de bir avantajı var diyelim seyahattesiniz ya da seyahatte değilsiniz. Çok küçük bir şey ütüleyeceksiniz. Bunun için ütü masasını çıkarmaya üşeniyorsunuz vesaire vesaire. O zaman da oldukça işinize yarayacak bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi Derma ütüye yakından baktık. Yaklaşık altı yüz altı yüz yirmi T L gibi bir fiyatı var kendisinin. Rahatlıkla bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirtelim hemen bu videonun oluşmasına katkılarından dolayı İzmir Mi Store ve Cepport'a da buradan teşekkürlerimizi iletelim. Artık videomuzu kapatabiliriz. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa hemen aşağıdan yorum olarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Ayrıca şurada hemen aşağıda bir ütünün hemen altında bir beğen butonu var. Ona basarak da videomuzu beğenebilirsiniz. Hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.